Kedkarê çapemeniyên azad hûn hemû tev xêr hatin. Hûn jî zanin êrişekî ser partiyê me dîsa çêbû. Hevserokê partiyê me, Hevserokê Giştî yê partiyê me Birêz Deniz Aktaş û endamê Meclisa Jinên Sosyalîst Ebru Yiğit hevalê me du roj berê hatin girtin û hevdeh sal ceza dan wan. Ev êriş ne êrişekî nû ye. Ev êriş nû dest pê nekir. Ji berê de ev êriş ser partiyê me heye, ser sosyalîstan heye, ser sosyalîstên welatparêz heye. Di wî hewayê de me got em li paytexta paytexta Kurdistanê li Amedê li ser dijî vê êrişê em ê daxuyanîkî bidin. Ji bo wî ew ê hevalê me Fethiye Ok endamê Jinên Sosyalîstên Meclisa Sosyalîst ew ê daxuyanî bide. Ez mafê axaftinê bidim hevalê Fethiye.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, partimize dönük saldırılarla ilgili eş başkanımızın tutuklanması, parti e, meclis üyemiz, aynı zamanda Etkin Haber Ajansı çalışanımız e, Ebru Yiğit e, tutuklandılar ve yıllara varan cezalar aldılar. E, Ebru de sizin gibi basın emekçisiydi. Defalarca gözaltına alındı. Sosyalist kimliğinden dolayı gerçekleri yazdığı için, gerçekleri konuştuğu için, e, bunu gün yüzüne çıkardığı için bugün intikamcı bir e, cezayla karşı karşıya kaldı ve on yedi yıl e, ceza verildi. E, biz de e, açıklamamızı bu kapsamda sizinle paylaşmak istiyoruz. Partimize devrimci sosyalist kadınlara dönük sistematik tutuklama saldırıları devam ediyor. Ocak ayında gerçekleştiren bir polis operasyonuyla tutuklanan ve geçtiğimiz ay ev hapsi verilerek tahliye olan eş genel başkanımız Hatice Deniz Aktaş ile Sosyalist Kadın Meclisleri üyemiz ve E T A çalışanımız Ebru Yiğit on altı Ekim İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından görülen duruşmada komplolar tahkim edilerek, dosyaları karara bağlanarak ve on yedi yılı aşan cezalar verilerek tutuklandılar. Partimize ve devrimci sosyalist kadınlara yönelik bu saldırı şüphesiz nedensiz değildir. Çünkü partimiz emekçi halkımızın kapitalist sömürü düzeniyle derinleşen yoksulluğuna karşı sosyalizmin ve insanca bir yaşamın, gençliğin gasp edilen geleceğine karşı umudun, kadın katliamlarına karşı iradesini ve adaletin, eşitliğin ve özgürlüğün Mücadelesinin bayrağını daima en yükseklerde tutmuştur. Çünkü partimiz bir yıldan fazladır Türkiye ve Kürdistan'ın temel bir politik gündemi olan Kürt sorunun çözüm tartışmalarında A K P M H P iktidar bloğunun tasfiyeci hesaplarına ve oyalama politikalarına karşı emekçi çözümün sesi, adil, onurlu, demokratik bir barış talebinin öncülerinden biri olmuştur. İşçi ve emekçileri, kadınları, yoksulları barışın tarafı haline getirmeye çalışmıştır. Sömürgeciliğe ve karşı onurlu bir barışın savunucusu olmuştur. Partimiz Kürt sorununda emekçi çözüm bakış açısıyla yoksul Kürt halkımızın taleplerini esas alarak bu kulvarda mücadele yürütüyor. Bir yandan halkımızın barış özleminin bir kürsüsü olurken diğer yandan geçtiğimiz sürecin risklerine dikkat çekiyor. Barışın Türk işçi ve emekçilerine taşınmasında, emekçi halkımızın onurlu bir barışın tarafı olmasında etkin bir rol oynamaya çalışmıştır. Yine kadın cinayetlerine ve kadına yönelik şiddete karşı mücadeleyi en önde göstermiştir. Deniz ve Ebru yoldaşlarımız da bu mücadelenin aktif özneleri olmuşlardır. Deniz ve Ebru yoldaşlar defalarca gözaltına alındılar, tutuklandılar ama sömürgeci erkek egemenliğine boyun eğmediler. Hep dimdik durdular. İşte bugün verilen cezalar bunun intikamını almaya dönüktür. Ama onlar hapishaneye giderken devrim ve sosyalizm şiarını yükseltmeye devam ettiler. O, hayallerinde ve düşlerinde asla vazgeçmeyeceğini söylediler. Buradan onların duruşunu selamlıyoruz. Bizler de onların dışarıdaki sesi, soluğu ve düşlerin dışarıdaki takipçisi olacağız. Komplolarla, tutuklamalarla bizi yıldıramayacaklar. Faşizm yenilecek, biz kazanacağız. Em ê bi ser kevin.